Evet, bu parçamı da bütün gurbetçilere armağan ediyorum. Orhan Gencebay'dan Gurbet. Gurbet elde hasta düştüm ağlarım. Şu gönül kahrını çekemez oldum. Açılmış yarama ateş dalarım. Aşk sırrını yâre açamaz oldum. Açılmış yarama ateş dalarım. Aşk sırrını yâre açamaz oldum. Bir güzelin mecnunuyum efendim. Sel bastı ovamı, yıkıldı bendi. Derdimi bilmiyorum ben kendi kendim. Derd ile sevinci seçemez oldum. Derdimi kimse bilmiyor ne kendim. Derd ile sevinci seçemez oldum.